128 milyar dolar nerede, nereye gitti bu rezerv, nereye gitti, nasıl gitti, ne kadar kura gitti, ne oldu, kimlerin imzasıyla, kimlerin oluruyla, bütün bunlar sorular. Ama 128 milyar dolar niye, nerede diye sorduğunuz zaman öyle görünüyor ki soru sormak yasak ya da sorulmaması isteniyor. Cevabını vermek daha kolayken daha dolambaçlı yollar kullanılıyor. Ne gibi mesela sevgili izleyiciler? CHP'nin il ve ilçe binalarına asılan böyle afişler var biliyorsunuz. Orada da tek bir soru var. 128 milyar dolar nerede? Soru bu, bu kadar. Cevap vermek değil de başka bir yol tercih ediliyor. O da şu, bunlar operasyonlarla, gece operasyonlarıyla indirtiliyor bu afişler. Şimdi biz daha öncesinde benzer haberi işte Bursa'dan, Mudanya'dan vermiştik, Aydın'dan benzer haberler gelmişti, Kastamonu'dan gelmişti. İstanbul'da da aynı şekilde il ve ilçe binalarına asılan bu afişler gece operasyonlarıyla indiriliyor. Savcı talimatıyla polis tarafından vinçlerle indirildiği bilgisi var afişler. Nedeni de ne? Yani şikayet ne? Mesele ne burada? Cumhurbaşkanı'na hakaret içerdiği ithamı var. Bunun üzerinden böyle bir girişim söz konusu. Hatta İstanbul'da özel harekat polislerinin bile devreye girmesi söz konusu olduğu enteresan. Yani soruya cevap vermek daha kolay değil mi? Ama bu konuya tepkiler var tabii. CHP'den tepkiler var. Yani muhalefetin geneli zaten bu konuyu gündemde tutuyor ama CHP bu soruyu, bu afişleri ısrarcı bir şekilde bırakmamaya, indirmemeye de kararlı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'a seslendi. Dedi ki, gece yarısı vinçlerin yetmemiş, özel harekat polislerini de baskına göndermişsin, parti örgütlerimize göndermişsin. Mesele ne? İşte bu soruyu sormamız diyor. Fakirin, fukaranın, yetimin parasını soruyoruz sana diyor. Yetim ağladığında arş titrer diye de aynı zamanda tepki gösteriyor. İYİ Parti'nin grup toplantısı vardı. Meral Akşener'in hükümete eleştirileri özellikle pandemi süreci yönetimiyle ilgiliydi. Bir de Libya'ya götürülecek olan verilen 150 bin dozluk bir aşı var ya, yani milletimiz aşı beklerken siz oraya veriyorsunuz diyor. Bir de Kılıçdaroğlu'nun adaylık meselesiyle ilgili, yani Millet İttifakı böyle bir şey belirlerse evet olurum, aday olurum demişti. Hatta Cumhurbaşkanı'nın karşısında kendinize şans veriyor musunuz gibi bir soru vardı. Şansı yok demişti karşımda. Şimdi bu soru Akşener'e de soruldu. Ne dersiniz? Böyle bir açıklaması oldu Kılıçdaroğlu'nun diye. Memleketin gerçek gündeminin bizim yapmaya çalıştığımız şeyin diyor muhalefet olarak aynı zamanda. İşte işsiz gençlerin durumunu, esnafın durumunu, insanların ekonomik anlamda yaşadıkları sıkıntıları gündemde tutmak budur gündemimiz diyor. Daha seçime var. Aday olmayı düşünebilir, seçime de var demekte. Bakalım. Bu durum aynı zamanda bu konuyla ilgili özellikle iktidar partisinden gelen açıklamalarda olursa bazı milletvekillerinin sesleri yükseliyor çünkü Kılıçdaroğlu aday olsun vesaire. Burada da yine başka bir tartışma mı çıkarmaya çalışıyor iktidar kanadı? Millet İttifakı'na yönelik yine belki biraz daha böyle bozmak adına, çatlatmak adına, o da o soruda bir kenarda bulunsun. Şimdi bunu iktidar nasıl acaba kullanacak bu tartışmayı? Millet İttifakı'nın duruşu net. Kimse herhangi bir sıkıntılı bir açıklama yapmıyor. Bir de böyle bir durum var. Bakalım iktidardan ne tür açıklamalar gelir. Hadi başlıyoruz.